Merhaba arkadaşlar. Bugün size GTA 5 nasıl telefona indirilir onu göstereceğim. Google'a girelim. Buraya gördüğünüz gibi GTA 5 Android yazıyorsunuz. GTA 5 GTA 5 APK yazıyorsunuz. Burada ilk çıkana basıyorsunuz. Açılıyor böyle. Burada Download GTA 5 APK yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz buna. İndirme başlıyor diyor. Baştan yapıyorsunuz bunu. Evet. Böyle indirilebilir arkadaşlar. Hoşçakalın.